Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza pardon. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz anne? Ya gezeceğiz işte kızım, öyle de. Doğru, gezeceğiz. Bugün zaten son günümüz. Bu gece gidiyoruz. Maalesef ben çok üzülüyorum. Kızım hadi yeter artık, zaten ben de sıkılmıştım. Ne? Yani nasıl sıkılırsın böyle güzel bir yerden? Kızım ne bileyim, odanı topladın mı sen? He topladım. Topladım. <laughs> Topladım. O odaya girip bakacağım kızım. Aç kapını. Aç. Kızım aç dedim. Ya ay ne oluyor lan? Ya anne açmayayım. Aç. Kızım. Kızım. Hani toplamıştı? Şurayı hemen topla, öyle gidiyoruz, yoksa gitmem. Tamam ya. Gofret. Gel. Senin adını da koymadım ya. Bonibon diyeceğim sana ben. Bonibon gel. Gel Gofret. Gel Bonibon. Bonibon gir. Anne Bonibon girmiyor. E kızım ne yapabilirim? Sen yatağını topla ilk. Ya uyuyacaksın mı? Bonibon sen uyuyacaksın mı? Hav hav. Tamam git uyu. Bana ne? Anne bunlar uyuyacakmış, ondan bunlar gelmiyor. Ben yatağımı toplamayacağım da. Kızım topla şu yatağı. Topladım, mutlu musun? Heh, aferin. Şimdi çok bağırıyor falan demeyin arkadaşlar. Gerekeni yapıyorum ben. Ay, gereken bana kızmak mı? Kızım hadi kardeşlerini şey yap. Kardeşlerim. Bir dakika ya, dizi adı söyledim yanlışlıkla. Ay reklam olacak. Çocuklar. Ay ben seni anne sen git söyle, ben anne gibi şey yapıyorum. Kızım git yap işte, ne güzel. Kardeşlerine annelik ediyorsun. İkinci anne. Sen ikinci annesi çünkü. Ya hayır. Kızım hadi. Meyra, Ece. Ya hayır, bunu ben giyeceğim. Ben giyeceğim dedim sana Ece. Meyra bunu ben giyeceğim. Hayır Ece ben giyeceğim. Ay durun. Hayır onu ben giyeceğim. Ya ben giyeceğim. Ya durun bir durun. Ne oluyor burada? Ya ben giyeceğim onu. Bana daha çok yakışıyor. Hayır ben giyeceğim Meyra. Ece beni şimdi yetme, onu ben giyeceğim. Hayır ben giyeceğim. Ya beni sinir etme. Bak bana ne güzel yakıştı, yanlışlıkla giydim. Çıkar şunu. Bunu ben giyeceğim.
Anne, bunu bana almadınız mı? Kızım, onu ikinize de aldık. Ama Ece bana vermiyor bunu. Ben giyeceğim diyor. Bu benim diyor. Kızım, şimdi onu giymeyin lütfen. Hayır, ben bunu giyeceğim. Ece de giymeyecek bunu. Kızım. Ama o ikinizin. Giymeyecek. Allah Allah. Ben giyeceğim bunu Ece. Ya ben giyeceğim. Ben giyeceğim. Ya yeter. Ben burada sizin kavganızı mı izleyeceğim? İkiniz de bunu giymiyorsunuz. Ya abla. Ya. Hadi kavga edeceksiniz. Siz hiçbirini giymeyeceksiniz ve böyle gideceğiz. Ya ben sana çok sinirliyim. Ya niye ama kavga ediyorsunuz? Ben ne yapabilirim? Bir tek şeyimizi ayırdın ama bana ne? Gerçekten ya, videoda bunları izleyecekler. Çok rezilsiniz. Ya gelin şuradan bir şey giyin işte. Neyin kavgasını yapıyorsunuz? Aa, bunu giyin. Hayır. Ne giyeceksiniz? Bana söyleyin. Hiçbirini. Ben o elbiseyi giyeceğim. Ece. Ay Ece, onu ben giyeceğim. Ben giyeceğim. Ya Ece, beni sinir etme oğlum. Sen de beni sinir etme ya. Ya bizim odamızı ayırın ya. Kardeşim oteldeyiz. Nasıl ayıralım biz sizin odanızı? Neyse şuradan ortadan ikiye ayırın işte. Evde de böyle kavga etmek istemiyorum. Ben istiyorum. Niye? Çünkü eğlenceli oluyor. Doğru. Hadi kavga edelim. Ya hayır, onu ben giyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, siz ne biçim bir çocuksunuz ya. Yeter artık. Ayrılın şuradan. Hadi gidiyoruz. Böyle gideceksiniz. Tamam ya. Biz bunlara bineceğiz değil mi? Evet arkadaşlar, bugün kıyamadık ve bunlara binmesine müsaade ediyoruz. Maalesef gece çok itiraz etmişlerdi. Annemiz de benim, annemiz de benim. Yalvardılar. Tabletinizi alacak mısınız? Bana ver, bana da ver. O alıyorsa ben de alacağım. Allah'ım yarabbim ya. Birisi yapıcı biri de yapıyor. Bu arada 24 saat ablamın bize baktığı video gelsin mi arkadaşlar? Ha evet. 2 like gelirse yapacağım onu. Da zorlanıyorum birazcık. Korkuyorum. Hatta 2 like gelmeden yaparız biz onu. Eve gideceğiz ya. Ondan sonra yaparız. Tamam. Hadi oyun oynayalım. Aç oyunu. Açtım. Ay lan ne çabuk ikna oluyorsunuz ya. Kızım sen telefonunu alacak mısın? Hani benim telefonum nerede? Ha? Hadi gidelim anne. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar geldik. Geldik sonunda. Yani ne tarafa gidelim? Kızım ilk önce gelin buraya gidelim. Hayır, ilk önce teknoloji mağazası. Çiçekçi. Teknoloji. Çiçekçi. <coughs> İkisi de yok, oturun. Ya. Biz sadece buraya bakmaya geldik, tamam mı? Ya biz burada oyun oynayalım lütfen. Evet. Tamam. Tabletlerinizi ne yapacaksınız peki? Kapat şunu ya. Ben de kapatayım. Şuraya koyalım. Oy çocuklardaki akla bak bak maşallah bana çekmiş. Ya sus, onlar bana çekti. Yo bana. Aa, ikimize de çekmedik biz ablamı çektik. Hı. Ya sizi kim doğurdu yavrum? Abam. Çocuğum ben sizi doğurdum. Bana ne? Abam doğurdu bize. Allah'ım yarabbim ya. Hadi gelin binin. Abama o yüzden anne dememiz lazım ama sen anne diyorsun. Sen bizim üvey annemizsin. Çocuğum saçmalamayın, ben sizin öz annenizim. O ablanız. Ya biliyoruz anne ya, şaka yapıyorsun. Hadi. Hadi baba bizim tabletlerimizi verin ya. Al. Ne? Ben şöyle çiçekçiye bakacağım. Orada bir şey var. Ay çok güzel. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle kartımızdan verebiliriz. Yok benim kartım var, sağ olun. Peki. O zaman ben bunu kart olmayan birine veririm nakit kakalayan söyle. Şunu şöyle. Ya koyamıyorum. Şöyle kalsın. Ay kızım bir gelir misin? Geleyim anne. Şu çiçek çok iyi değil mi ya? Çok güzel değil mi? Ha, anne güzelmiş harbiden. Kaç TL? O 250 TL. Ne? 250 TL. Nasıl yani? Oha, o kadar pahalı olur mu bir çiçek kızım, bırak. Ama o özel şekillendirilmiş efendim. Bana ne ya, ben ona 250 TL vermem. Daha ucuz bir şey var mı? En ucuzları şu 50 TL. Ya ısırıyor. Saçmalamayın. Şurayı açar mısınız? Annem, şuradan şu büyük papatya gibi olan şeyi alalım mı? Olur. Biz onu alalım. Vazomuz da şey olsun. Şu olsun. Anne bu ne? Ben bunu makyaj masamı kullanacağım. Bu kaç TL? O 50 TL. Tamam anne, çeker misin kartını? Tamam çekeceğim kızım birlikte.
Şöyle hangisinin daha güzel duruyor ona bakabilir miyim? Şunun. Kızım onu alayım. Ay kızım o çok kötü çıktı. Burası daha güzel ama şu da güzel duruyor gibi ya. Karar vermedim, ben şunu seçiyorum. Tamam. Hanımefendi. Çiçek 100 TL. Vazo 50 TL. 200 TL ödemeniz var. 50 TL'den kar yaptık anneciğim. Kızım çiçeği oraya niye koyuyor? Anne nereye koyacağım çiçeği? Kızım başka bir poşet al. Tamam. Şunu alayım. Ya da poşet mi alayım? Poşetle beraber alayım şunu. Tamam hadi. Anne kardeşim buna koysana. Kızım. Anne baksana. Kızım buna ne koyacağız? Buna sen malzemeyi koy. Kızım kardeşin orada kal, saçmalıyorsun şu an. <laughs> Bak ağlıyor çocuk. Bak ağlıyor. Ben ne yapıyorsunuz? Sana ne ya? Abla ne yapıyorsun? Delirdim çünkü ben. Ya baba ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oldu? Ne oldu ya? Benim ayağımı buraya attı. Ya bir günde bir elin ayağın düzgün dursun be adam ya. Kızım gel sen şöyle. Otur kızım oraya otur. Otur anne. Kardeşim. Ha, kucağına arkadaşım. Tabletimi almaya ya. Oynamayacağım ki. Tam şuraya koyayım. Tamam hemen ağlama kardeşim. Sana çok kızgınım baba. Benim yerimi oraya attın. Harbiden sen niye baba kardeşim şeyi oraya atıyorsun? Ne bileyim elim attı yani. Ulan ben bir şey oldu sanıyorum sürekli. Ama siz bana şaka yapıyorsunuz gibi bir şey yani. Neyse. Hadi bakalım. Anne, ben tablet istiyorum. Yeni tablet istiyorum. Kızım. Ama bize tabii o zaman şey için alın. Ne için? Hani biz okulda ders görüyoruz ya. Onun yerine ablana şey alırım daha iyi, daha mantıklı. Evet, onun yerine bana alırlar daha mantıklı. O zaman ders çalışma tableti alalım. Anne. Hayır. Ya ben şu şeffaf istiyorum.
Vallahi senin hiç zevkin yok mu ya? Ne şu kurbağalı daha güzel. Kızım tamam, zevkin yok deme kardeşine. O zaman biz onları alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Gözlerini kesildi bir kere onlar. Yani. Tamam. Şu kurbağalıyla şeffaf değil mi? He he. Tamam, bakar mısınız? Şu kurbağalı. Bunlar mı? Hı hı. Başka neyle olacak salak ya. Yani niye salak diyorsunuz bana? Kaç TL? 20.000 TL. Şöyle vereyim. Çok pahalıymış da neyse. Bu benim. Çok güzel. Dur kızım, ben onu hemen ayarlayayım. Kız babana ver ayarlasın. Dur ayarlayayım. Seninkini ayarlayayım. Ayarladım. Al, uygulamalarım var. Al sen de. Kale. Anne kardeşimi alın. Kızım ne yapabilirim kardeşini ben? Yere niye koyuyorsun kardeşine? Ya bir şey olmaz o. Tamam. Ben o zaman kardeşimi son çare buraya koyuyorum. Artık yapacak bir şey yok diyeceğim de kızım ayakta gitsen. Ben bunu binebilir miyim? Tamam. Anne ben bunu biniyorum. Kardeşimi onu alın. Hayır kızım, iner misin lütfen? Gel annem sen. Ya ben ayakta gez. Ne olacak? Sen kucağıma mı alacağım bir de? Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet anne ben burada cüzdanımı alacağım. Ay. Gel kızım sen benim kucağıma. Hı. Kavga da çıkartmayın. Valla AVM'de kavga çıkartmayın. İkinci kata gidiyoruz. Yay! Geldik. Arkadaşlar buradaki kartları alacağım. Çünkü o zaman kartım kaybolunca hepsini alabiliyorum sonra. Hadi kızlar gelin, çocuklar. Bana kız mı dedin sen? Yo, ne alaka? Ay, her şeyi sömürmüşler. Ha, bugün indirim vardı mağazamızda. Onlar sömürmüşler her yeri efendim. Ama başka da yok maalesef. Hepsini çıkarmıştık. Gelin gözlerinize baktıralım. Ya hayır, ben korkuyorum gözlükçüden. Hayır. Merhaba. Hoş geldiniz. Biz gözlerimize baktıracaktık. Tabii. Şöyle geçin. Kızım bak. Kardeşine iyi bak. Kardeşine iyi bak. Tamam mı? Geçtim. Şöyle yükselteyim. Hı.
Ay, nerede o çubuk ya? Ya çubuğum mu kaybolmuş benim? Neyse şunu göstereyim. Şu kaç? A. Şu B. Şu C. Şu D. E. F. G. Aferin. Tamam. Sizin gözünüzü iyi hanımefendi. Ha, tamam. Geçin çocuklar biriniz. Anne ben geçmeyeyim. Anne benim zaten gözüm bozuk. Bir daha da şey yapmak. Kızım. Telefonumla gelebilir miyim? Hayır, radyasyon. Ya radyasyon ne? Radyasyon. Bilmiyorum. Öyle bir şeydi. A. B. C. E. Hayır. İlk baştaki. E değil mi kardeşim o? Değil. Ben gözlüğümü çıkarmadan girdim. A pardon. Dur. A, B, C, D, E, F, G. Aferin. De gözlükleri niye bulanı? Çünkü gözlük camı şuraya yapıştı, göremedim. He. Mıknatıslı mı gözlüğün? Evet. Hı. Çocuklar siz gelin. Ya hayır. Baba biz gitmeyelim. Gideceksiniz hadi. Ya. En içine yoğurdum amca sensin. Ne? Evet. A, B, C, D, F, G. Oha lan. Tamam güzel. İyi. İyisin sen. Demiştim. Ya ben gitmeyeyim. Gideceksin. Ya ben senden nefret ediyorum ya. Ya sus, ben senden nefret... Sanki ben sana bayılıyorum ya. A, B, C, C, D. Ay Ç nereden çıktı ya? İngilizce alfabesi. Ben Türkçe alfabesi söylemek istiyorum. Hadi İngilizce. A, B, C, D, E, F, G. Aferin. A, B, C, C, D, E, F, G. Ne diyorsun ya? Bana de sadece orada Ç yok. Ben seni söylerim. Allah Allah. İşte sana şöveyim. Hadi kardeşim oyna giy. Giydim. Bitti mi aileniz? Yok ben varım usta. Tamam. Geç abim sen de. Ben hemen sessiz alayım şöyle. Ay valla ben de senden nefret ediyorum neyse. Ne? Yok bir şey yok. A, B, C, D, F, G. Ya ben şuradan atacağım baba ya. Tamam bu kadar daha abi. Tamam. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıracağız. Çünkü şeye gidip hemen şeylerimizi hazırlamamız lazım. Orada da çekeriz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Mua.